Herkese merhaba, ben Ecem Ecevit Pogge. Ben mimarım, real estate agent'ım ve investor'ım. Aynı zamanda investor client'larıma, yani yatırımcı olan, olan e, müşterilerime yardım ediyorum. Şimdi bugün sizlere yakın zamanda e, yardımcı olduğum ev, e, investment olarak almasına yardımcı olduğum bir ev var. Onu anlatmak istiyorum. Bir süredir beraber çalışıyoruz. Daha önce bunun için bir video yapmıştım. Orada açıkladım aslında e, neler olduğunu, detayları falan. Kaç aldığını, kaça baktığımızı, kaça aldığını falan. E, Şimdi o evi anlatmaya geldim. Bu evle ilgili bilgiler vereceğim. Şimdi bu ev aslında şöyle, e, Renton diye bir mahallede, şehirde <laughs> daha doğrusu. Renton mesela nasıl diyeyim, Boeing'e çok yakın. Boeing tabii ki <laughs> hepimiz biliyoruz <laughs> Boeing'in ne olduğunu. Ee, tabii dolayısıyla yani e, buralarda mesela hani bu, bu mahallelerde, yani bu taraflarda ev almak inanılmaz derecede şey e, avantajlı oluyor. Neden? Çok rahat kiralayabiliyorsunuz. Yani şimdi nasıl biz hani özellikle investment için ev alırken özellikle ben devamlı söylüyorum, hani ne önemli olan şeylerden bir tanesi nedir? Demografisine bakın, değil mi? Yani etrafta kim var? Hangi e, iş, iş yerleri var? Kimler kiralayacak o evi şeye aldığınız aldık siz aldıktan sonra işte yani bir kira fiyatı ne, ne olabilir, ona bir, bir, bir comp'larını yapın ama aynı zamanda hani kim kiralayacak, dediğim gibi yani demografisi nedir? Orada hangi iş yerleri var? Kimleri, ne bileyim havaalanı mı var? İşte ne bileyim Boeing mi var? Ne bileyim Amazon mu var? Ne bileyim kim var yani etrafta? Ona göre bir e, bakın ki garanti olsun evin kiralayacağı, e, kiralaması. E, sonra e, evin durumuna bakmanız lazım aynı zamanda, hani durumu nasıl falan filan. Ona göre remodel yapılacak mı, yapılmayacak mı, gerekiyor mu, ne kadar para harcayacaksınız falan evi aldıktan sonra. Hani bir matematik yapılması lazım. Sonuçta yani dediğim gibi her seferinde söylüyorum. Yani investment yapmak ya da şey yapmak, yani emlak almak matematik. Bir fiyata alıyorsunuz, bir şey ödüyorsunuz, ondan sonra kiralayabiliyorsunuz. İyi karlısınız, yapamıyorsanız eğer onu almayın. Ee, bu ev inanılmaz derecede karlı bir ev. E, matematiği çok güzel <laughs> tutuyor. E, yani listing fiyatı e, şeydi, yüz yetmiş beş bin dolardı. Biz yüz doksan yüz doksan bin dolara kazandık, <laughs> aldık evi, e, cash aldık. Tabii cash almanın avantajları inanılmaz derecede çok. E, ama yani cash almanın dışında yani başka böyle bir sürü hani e, benefitleri de vardı. E, bizim offer'ımız mesela gayet şey e, işte beğenmişler, bizimle çalışmayı çok sevdiler falan filan. Yani öbür taraftaki real estate agent şey Hani bizim bizden gayet memnunlardı. E, yani closing gayet güzel closing yaptık falan, şey, güzel bir takım yani, şey dediler, siz e, çok hani iyi bir takım olarak çalışıyorsunuz falan, çok memnun kaldık dediler. Hani o da tatlı bir şeydi. E, tamam şimdi e, buraları gezelim. Ben size biraz etrafı anlatacağım, evi anlatacağım. Ondan sonra yani hani mimar olduğum için şimdi açıkçası şöyle. Şimdi ben amaç şurada, yani bu müşteriye şöyle yardım ediyorum. Birazcık onun detaylarını anlatayım. Yani e, benim investorlara e, yardım ederken genelde yaptığım şu. Ben alıyorum, e, yardım ediyorum onlara ay, almalarına. Aynı zamanda ondan sonra e, mesela remodel falan gerekiyorsa sonradan gelip remodel yapıyoruz. Şimdi yani bir onun matematiğini yapıyoruz. Bir de onları yap, aldıktan sonra e, yardım ediyorum e, nasıl yapılacağına ve girip yapıyoruz içine. Yani ki her tertemiz her şey e, tertemiz e, düzenli olarak çıksın diye. Tabii o da böyle bir added value oluyor ki sonra kiralanmadan önce e, kirala şey o zaman e, kira için tabii daha güzel ve e, artı fiyat olmuş oluyor. Artı, hani ekstra e, yani maksimum value'de kiralanabiliyor. Şimdi o zaman gez, gezelim biraz. Bu arka tarafta, arka tarafta olması aslında güzel bir şey. Çünkü birazcık böyle şey yani şey secluded bir bahçe gibi. <laughs> Zaten çok güzel bir yer. Ee, etrafta en azından öbür tarafa böyle parking lot'a bakmıyor. Pardon, ben İngilizce konuşuyorum devamlı ama burası da şey golf sahası. Ondan sonra buralara böyle şey yapmışlar <laughs> küçük. Kendi şeylerinizi garden bed gibi onları yap kiralayabiliyorsunuz. Sonra burası böyle burası dört tane binadan oluşan bir, iki, üç, dört, beş, altı tane binadan oluşan bir, küçük bir tane şey unit. Bir, kendisi bir, bir kendisi bir bina. Köşedeki unit bu. Ondan sonra şey e, işte buraya geldiğiniz zaman bu bahçeyi oralar buna ait değil. Burası böyle şey işte common ground gibi geçiyor. Ondan sonra şey e, buradan başlıyor ev. Daha doğrusu evin içinden başlıyor. Burası böyle ufak bir girişte patio gibi bir şey. İşte oradaki mesela şeyleri temizleyeceğiz. Bütün şeyleri, yosunları falan filan. Ondan sonra burası yine kapı, girişleri. Bunların hepsini boyayacağız, temizleyeceğiz, düzelteceğiz. Hoş geldiniz. <laughs> Şey, e, burası beş yüz doksan dört e, square foot'luk bir yer. beş yüz doksan dört foot square foot'luk ne kadar? Vallahi metrekare bilmiyorum. Halledersiniz siz onu. Şey, beş yüz bir tane e, odası var. Bir tane banyosu var. Ufak da bir mutfağı var. Şimdi size onu gösteririm.
Tabii buranın yani şeyden e, bir avantajı var. Şimdi normalde böyle şeyler hani tavanları çok e, yüksek olmaz. Tavanının yüksek olması gerçekten çok güzel ve aydınlık yapıyor burasını. Yani bir de ayrıca şuradaki şey e, pencereler e, inanılmaz derecede güzel buraya ışık getiriyor. Yani normalde hani Seattle burası kapalı bir yer. Yağmur yağıyor falan ama devamlı neresi, ne zaman buraya <laughs> gelsem mesela böyle aydınlık şey, mesela bugün bile şu anda biliyorsunuz dışarıda <laughs> birazcık mesela hafif güneşli, şey, çok güneşli değil ama baksanıza <laughs> buraya inanılmaz derece yani şey ışığı bile açmamıza gerek yok. Çok güzel güneş geliyor. Şey yani bu yerler şu anda carpet ama ama burayı şey hardwood floor'a değiştireceğiz. Bütün her şeyi boyuyoruz. Hardwood floor'a değiştireceğiz. Completely böyle remodel yapacağız. İşte baseboard'ları çıkaracağız falan. Ondan sonra buralara paint. Ondan sonra buradaki işte şeyleri çıkaracağız. Her şeyi çıkarıyoruz. Onları smooth şey wall'lar bilmem ne. Ondan sonra bunu çıkarıp çıkarmadığımıza henüz karar veremedik. Onu eee, müşterim karar verecek. Emin değil. Ya açacak ya açmayacak. Ona biraz hala düşünüyor. Onun dışında mutfak. Dediğim gibi her şey, her yer hardwood floor olacak ve bütün burası şey e, tamamen mutfak, yepyeni mutfak olacak. Bunu böyle çok güzel yapacağız onu. Buraya kadar şey e, planlıyoruz sökmeyi. Daha sonra tamamen ta yukarı ya şey yukarıdan aşağı kadar tertemiz yeni mutfak olacak. Bu da <laughs> o kadar güzel ışık veriyor ki oraya her seferinde lambayı açık unuttuk diye geliyorum geri devamlı. Şey e, evi mesela şey aldık. E, alırken işte inspection'ını işte yani bütün tabii e, ev almak için ev, bu evi almak için mesela bütün contingency'leri şeylerini falan filan hani no contingency diye aldık, onu nasıl anlatırım bilmiyorum. Ee, ama e, sonradan mesela inspection yaptık gelip hani bir şey var mı yok mu ya da olan şeyleri nasıl sonradan fix edebiliriz diye. Şimdi mesela dün inspection yaptım geldim. Ondan sonra şimdi bütün o ufak çok bir şey çıkmadı. İşte bütün öyle inspection itemlarını işte gelip teker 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 yapacağız. Çok bir şey yok ama yani evet. Sonra burada burası ufak bir banyo. Dediğim gibi işte buraların hepsi böyle remodel edilecek. Tertemiz olacak, çok güzel. Ufak bir banyo ama çok kullanışlı bir banyo. Ee, yani bunu dediğim gibi ufak ki yani burası sonuçta şey hani kiralamak için ve investment yapılmak için alınmış bir yer. O yüzden hani çok ilginç bir yer olması gerekmiyor. İşte ne bileyim ama işte küvet bilmem ne falan filan onların hepsi işte kalkacak, şey olacak, fayans olacak, gayet güzel, tertemiz. Şimdi bir tane şey oda var demiştim.
Tada! Odaya geldik. Dediğim gibi yani bu investment home, o yüzden bir tane oda yetiyor. Ee, böyle bir tane şey var, işte closet var. Ondan sonra burada heater var, ufak. Bunları, bunları yine remodel, remodel, remodel. Yapacak bir şey yok yani, buralar böyle yerler. Ama yani tam olarak tam burası böyle süper, hani yatırım için inanılmaz derecede uygun, güzel ve süper bir yer. Gerçekten müşterim çok iyi bir karar yaptı e, burayı almakla. Bugün size ben buradaki, Amerika'daki, özellikle Seattle'daki yatırımların ne kadar iyi yatırımlar olduğunu anlatmaya çalıştım. Şimdi özellikle hani yatırım yapmak istediğiniz zaman hani neler önemli? Mesela işte lokasyon, evin önemi ya da ne bileyim işte daha önce yaptığımız gibi işte remodel önemli, önemli, aldığınız e, fiyat önemli. E, ama yani hani bunlar için mesela daha çok bilgi isterseniz lütfen hani bana erişmekten çekinmeyin. Her zaman için buradayım. Sorularınızı cevaplamak için buradayım. E, benim numaramı biliyorsunuz. Ayrıca bir sorunuz falan olursa lütfen e, yorum yapmaktan çekinmeyin. Ee, onun dışında hani her zaman için işte like etmeyi, subscribe <laughs> etmeyi ben bunu <laughs> ve e, işte yorum yapmayı neyse unutmayın. Ee, bir sonraki hafta ben yine buradayım. Onun dışında görüşmek üzere.